Herkese iyi çalışmalar arkadaşlar. Şimdi sizlere Özdebir Yayınları'nın Türkiye geneli denemesinden AYT kısmında çıkan bir dizi sorusunu çözmeye çalışacağım. AN aritmetik dizisinin ilk n terim toplamı Sn eşittir 2n kare artı kn biçiminde gösterilmiştir. Bu dizinin ortak farkı dizinin 3. teriminin 2 katına eşit olduğuna göre dizinin 6. terimi kaçtır diyor. Şimdi gençler, n'ye 1 verdiğimizde S1 eşittir 2 artı k'dan A1 A1'e eşit olacaktır. Peki S2 n'ye 2 verdiğimizde S2 eşittir 2 çarpı 2'nin karesi artı 2k'dan. Bu ne demek arkadaşlar? A1 ve A2'nin toplamıdır. Yani A1 artı A2 eşittir. Burayı bir kez daha düzenleyelim. 8 artı 2K eşittir A1 artı A2. Şimdi A1 değerinin de neye eşit olduğunu bulmuştuk. K artı 2'den K artı 2'ye. Burayı arkadaşlar çıkardığımızda taraf tarafa ne gelecektir? 6 artı K eşittir A2 gelecek. Peki bizim ortak fark dediğimiz ifade D eşittir A2 eksi A1'di. Buradan A2 dediğimiz ifade K artı 6 eksi A1'de çıkaralım. Eksi K eksi 2. Buradan ortak farkımız 4 olarak bulunacak. Bize bir de soruda arkadaşlar dizinin 3. teriminin 2 katına eşitmiş ortak farkı, bunu vermişler. Yani 4 eşittir 2A3'ten A3'ün buradan 2 olduğunu söyleyebiliriz. Peki devam edelim. A6 soruluyor. A6 eşittir A3 artı 3D diyebiliriz. Buradan da A3 değerimiz 2 idi. Artı 3 çarpı D'yi de yerine yazarsak 2 artı 12'den 14 olarak buluruz.